Merhabalar, bu videoda size diyet sürecinde, zayıflama sürecinde kas kaybını önlemek için neler yapabilirsiniz, nasıl bir diyet programı uygulamanız gerekir bundan bahsedeceğim. altı önemli tüyo vereceğim. Lütfen bunları not alın. Çünkü kas kaybetmek ciddi sorunlara yol açabilir diyet sürecinde. Diyetin sürdürülmesinde olumsuz olarak etkiler. Ama onun öncesinde sizinle bu videoda tanıştıysak, ben Rana Çetin, fonksiyonel tıp yaşam koçuyum ve aynı zamanda beslenme danışmanıyım. Bu videoda hem eğitimlerde aldığım bilgilerimi sizinle paylaşıyorum, hem de danışanlarımla yaşadığım, birebir yaşadığım süreçlerde edindiğim deneyimleri paylaşıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Diyet sürecinde kas kaybetmek neden sıkıntı yaratır? Diyet sürecinde kas kaybetmek bizim yüzümüzde sarkmaların olmasına, kollarımızda bu bölgelerde sarkmaların olmasına neden olur. Basenlerimizin sarkmasına neden olur. Eğer sağlıklı, iyi planlanmış, dengeli beslenmeyi sağlayan bir diyet programı uygulamazsak vücudumuzda kas yıkımı dediğimiz süreç oluşur. Kas yıkımı ne demek? Vücudun ihtiyacı olan enerjiyi kaslardan glutamin çekerek elde etmesi anlamına gelir ve bu da bizim vücudumuzda sarkmaların oluşmasına, diyet sürecinde halsizlik, yorgunluk, gerginlik gibi sorunlar yaşamamıza ve dolayısıyla diyeti sürdürmede problemler yaşamamıza, güçsüzlük gibi sorunlar yaşamamıza, yani işte benim kolumu kaldıracak halim yok, bacaklarımda yürüyecek halim yok gibi sorunlar yaşamamıza neden olur. Vücudun kilo vermesini istediğimiz göbek, basen çevresindeki yağlarımız hala durur. Başka yerlerden kilo kaybederiz ama göbek çevresinden, basenden kilo kaybı yaşanmaz. Bu işte bizim kastan verdiğimizi, yağ yakmadığımızı gösteren bir süreçtir. Bu kaybettiğimiz kasları geri kazanmak da ciddi bir sorun anlamına gelir. Zaman zaman hatta hayati fonksiyonlara da neden olabilir kas kaybı. Peki diyette kas kaybetmemek, yağdan kilo vermek için nasıl bir diyet programı uygulanmalı, nasıl bir beslenme programı uygulanmalı? Şimdi bunları anlatacağım. Kilo verirken yağ yakmak, kas kaybetmemek için yapmanız gereken ilk şey kalori kısıtlaması diyetlerinden, az kalori aldığınız diyetlerden uzak durmak. Neden? Çünkü vücudun günlük olarak ihtiyacı olan belli bir kalori miktarı var, belli bir besin miktarı var. Eğer biz bu besin miktarını vücuda vermezsek o zaman vücut kastan glutamin çekmeye başlıyor ve kas yıkımı gerçekleşmeye başlıyor. Onun için böyle günde beş yüz kalori alınan, günde bin kalori alınan diyetlerden uzak durun lütfen. Bunlar sizin kas kaybetmenize neden olur, vücudunuzun sarkmasına neden olur. Kalori kısıtlaması yapmıyorsak nasıl kilo vereceğiz? Aralıklı açlık süreçleriyle, yani aralıklı oruç tutarak kilo vereceğiz ki O zaman kas kaybı gibi bir problemimiz olmasın. Aralıklı oruç yaptığımız zaman o uzun açlık dönemlerinde vücut yağ yakar. Yani kolayca kaslardan glutamin çekmek yerine depo yağlarımızı çeker ve depo yağlarımızdan yakar. Bunu yapabilmesi için de onun için uzun açlık süreçleri vermemiz lazım. Peki burada şu da çok önemli. Uzun aralıklı oruç yapacağız ama bunu hangi dönemde yapacağız? Gece, akşam saatlerinde, yani güneşin artık battığı ve bizim yatağa gidip yatmamız gereken süreçte uzun aralıklı orucu yapacağız. Yani gündüz saatlerinde yapıp gece yersek yine o yağ olarak depolanır. beşten önce yemek yemek ve dükkanı kapatmak da bizim yine kas kaybını önlememiz, yağdan kilo vermemiz için çok çok önemli. Dördüncü önemli nokta da proteinden zengin bir beslenme listemizin olması. Çünkü protein vücutta kas yapımını hızlandıran bir süreçtir. Kas yapımı için de bizim bol bol protein tüketmemiz gerekiyor. Özellikle zaten vegan diyetlerinde, vejetaryen diyetlerinde görürsünüz ki çok hızlı bir şekilde kas kaybederler ve zayıflarlar. İşte burada kas yıkımını önlemek için bizim hayvansal proteinlerden ve bitkisel proteinlerden zengin bir beslenme programımızın olması gerekiyor. Kas kaybını önlemek için yapmamız gereken bir başka önemli nokta da egzersiz biliyorsunuz. Diyetlerde egzersiz genelde ihmal edilir. Özellikle biz Türkler biraz tembeliz bu konularda. Yani ben işte yemeğime dikkat edeyim, kilo vereyim ama spor yapmayayım gibi bir e, huyumuz oluyor ve ben benim programlarımda da genelde spor aksatılıyor zaten. İşte bugün yapamadım, zamanım olmadı, fırsatım olmadı, üşendim denilerek spor aksatılıyor. Sporu aksattığınız zaman kas yapımını önlediğinizi bilin lütfen. En azından bir yürüyüş, en azından bir ev içerisinde direnç egzersizi yapmak sizin kas yapmanızı artıracaktır. Kas, vücuttaki kas oranınızı artıracaktır. Bu da diyette kas kaybının önüne geçecektir. Bu videoda beş maddede zayıflama sürecinde kas kaybının önüne nasıl geçersiniz? Bunu kısaca anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basar ve kanalıma abone olursanız, o bildirim çanını da açarsanız çok çok sevinirim. Videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın lütfen. Sevgiler, hoşça kalın.